Evet, bir taktik mücadele ama bilemiyorum. Fatih Hoca adına değişiklikler geç mi geldi? Oyun planı, kurgu, rotasyon, elbette Avrupa mesaisi var ama ne dersin hocam Levent abi? Kadro tercihleri ve değişiklikler.
Şimdi benim şaşırdığım bir olay var. Eğer ki Galatasaray'ın hafta içinde bir Avrupa maçı oynayacaksa rotasyon yapmasını doğal karşıladım. Bu maçtan sonra herkes milli takıma gidiyor.
Hı hı.
Araya giriyorsun.
Tabii.
Öncelikle Beşiktaş'ın kaybettiği bir hafta Trabzon'un kazandığını düşünürsen zirveden uzaklaşmamak adına Galatasaray'ın kazanması gereken bir maç. Şimdi oyun tercihleri içine bakıyoruz. Şimdi hocam biraz sonra anlatacak bunları.
Hı hı. Kadroyu isteyeceğiz burada sevgili Tolga.
Büyük bir ihtimalle anlatacak. Ona da söyleyeceğim. Çünkü o konularda önemli noktalara değiniyor. Bir defa bir rotasyon yapacaksan Halil'le yap rotasyonu. Oynattın kaç hafta yoruldu. Şimdi Diagne diri. Mustafa diri. İkisiyle beraber oynadın. Karagümrük Kalesi'ne oyunu yıktın bir ölçüde. Şimdi soruyorum ben. Bu rotasyona niye gerek var hocam yani? Bana bunu bir anlatması lazım. Yani medya mensupları gittikleri zaman yani maçın dışında bu rotasyon neden gerektiğini soracaksınız ya. Bunu sormazsanız olmaz ki. Bu şart olan bir rotasyon mu? Ve Emre Kılınç haftalardan beri oynatmıyorsun. Birdenbire kalkıyorsun. Emre Kılınç'a şans tanıyorsun ve 45. dakikada soyunma odasına giren bir teknik adam olsa ben olsam teknik adam oyundan alırım. Oyunda yok. Top kayıpları var. Kendini yere bırakıyor.
Alıyordu, almadı.
Hakem
Onun hatalı pasından gol geldi.
Emre Kılınç gibi adam Galatasaray takımında oynuyorsun.
Çok da dramatik değil mi?
Bakmadan pas atıyorsun. Olur mu böyle bir şey ya? Çevre kontrolü yapmadan pas atıyorsun.
Çok artmaya başladı o pas hataları, o tarz.
Ve bundan Galatasaray takımı gol yiyor. Yani golde de bana sorsan biraz da Muslera'nın da hatası var. Yani onu çıkarması gerekiyor.
Görmedi mi acaba Levent abi?
Ay ne görmedi, gördü, onu çıkacak hangi elle ya? Muslera bu topları daha evvelden çıkarmış bir kaleci. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hoca 60 dakika bekliyorsun. Oyuna hakim olamamışsın. Öyle bir Karagümrük takım var ki el freniyle oynuyor. Uzun toplarla defans arkasına oyuncu kaçırtıyor. Onu da 6. vitese takmaya çalışıyor. Bir defa iyi pas yapıyorlar. Sahaya iyi yayılıyorlar. Zamana karşı oynuyorlar. Sinir bozucu bir oyun oynuyor yani.
Değil mi?
Evet, seni ilk yarı Galatasaray, hocam anlatır bunu. Set oyununa bıraktı seni. Al yana, ver geri, al arkaya, yana, sağa sola seni buna itiyor. Sen orta yapıyorsun. Topa kafa vuracak adamın yok. E bak bir Diagne ile Mustafa Mehmet oyuna girdi. Oyunun tarzı değişti. Bir anda değişti. Farklılığı hoca burada koyacaksın. Yani sen bu değişikliği 60 dakika yapmayacaksın. Maçı kazanman gerekiyorsa senin Halil'le rakibi aşamadığın netleşti. Halil'in pozisyonunda bak samimi söylüyorum, Muhammed Mustafa Diagne olsa kafayı gol yapar. Çünkü Rea Hoca'nın odada kulaklarını çınlattım. Yayına geleceğini bilmiyordum ben. Genelde sonra geliyor hoca. Ya bu Halil'den oyun olur ama skor çıkmıyor ya. Vuruş tekniği zayıf.
Kafa vuruşları zayıf. Yani bu kadar etkisiz bir oyuncu. Yani gol vuruşları konusunda. Ha oynuyor, oynatıyor, yardımcı santrfor olabilir. Ama evet fizik güç olarak yeterli değil.
Tamamlayıcı olabilir belki.
Yere sağlam basamıyor.
Hoca şöyle bir düşündü.
En önce ikili mücadelede hemen vuruyorsun, yıkılıyor. Orada sağlam olacaksın. Bir de Karagümrük defansı çok sağlam ya, arkaya çok yaslanıyor. Yani Galatasaray takımı şu maçı kazanmalıydı ya. Ekstra bir Karagümrük takımı görmedik. Hep böyle oynuyor. Üçüncü maçtır oynuyor Fatih Hoca, Karagümrük'ü çözemiyor. Bir yenilgi, iki beraberlik. Bu da attığı bir pozisyon var. O pozisyon öncesi de penaltı galiba pozisyon. Feghouli'ye yapılan.
Golden önceki.
Evet.
Tabii gol olmasa
Gol ama bariz gol şansı mı diyeyim, ona da bir bakmak lazım. Yani karşı karşıya değişecek yani.
zaten işin rengi değişecekti.
Ona da bir bakmak lazım.
Gol oldu zaten.
Gol olduğu için hakem onu üstünü kapadı. Ama kabul etmemiz gerekir ki yani hoca da Atilla Karaoğlan'la da söyleyecek. Mesela çok kritik iki tane kalenin önünde ayak basmalara Galatasaray oyuncuları oyna dedi ya. Oradan frikik atışları olacak. Nasıl oyna diyorsun ya? Birinde Kerim'in ayağına direkt bastılar. Bir tanesinde
Faullerde standart yoktu zaten.
yok, standartı yoktu. Açık konuşalım. Ama ben Galatasaray takımının yani bu dönüşü bir moral olduğunu düşünüyorum. Bir ölçüde. Yani günü kurtardılar diye düşünüyorum. Karagümrük geçen hafta Kayseri'de mağlup oldu biliyorsun. Yani oyuna bir Bertolacci diye bir oyuncu aldı, sana gol attı ya. Ya bu evet ya bu kadar eksik olabilir mi ya?
Girer girmez attı.
Sen bir şeyler üretmen lazım. Hocanın oyun anlamında bir şey üretmesi gerekirdi. Bu takım böyle oynadığını herkes biliyor. Her takıma karşı böyle oynuyor. Bu yani Amerika'yı yeniden keşfetmenin anlamı yok ki. Ama Galatasaray rotasyon yapmakta Fatih Hoca hatalıydı. Oyuncu müdahalelerinde geç kaldı. Ben şuna takıldım. Hemen bak çizdim burada. Burada bana vermişlerdi listeyi, baktım. Yo, 5 Türk oynuyor hoca. Acaba dedim ki Emre Kılınç'ı değiştirmiyor. Yabancı oyuncu sokacak ya yerine. Acaba dedim Feghouli'yi sokuyor da yerli de mi sorun mu var diye. 5 var. Çıkan bir tanesi zaten Emre Kılınç. Bir kişi daha çıksa fark eden bir şey yok. Emre Kılınç çıksa yani. Sonuçta neden vazgeçiyorsun hocam bundan, Feghouli'yi almıyorsun? Bir de sana Avrupa maçında iyi oynamış. Ya bu adamın rotasyona girmesine gerek yok. Yani gereksiz bir rotasyon. Geç kalan oyuncu değişiklikleri. Sonuçta gelen bir puan amorti gibi Galatasaray'a. Samimi söylüyorum. Yani kaybetseydi Galatasaray, Fatih Hoca çok daha ağır eleştirilirdi.
Hocam sen tabii ki bir verelim hemen Rea Hoca'ya kadroyu.
Ben bir kadro bir verirlerse bir şey göstereceğim. Çünkü onun üzerine konuşmak daha iyi. Şimdi hayır, iki kadroyu da verelim. İki kadroyu arkadaşlar. Çünkü iki kadroyu aynı anda verirsek
Tolga iki kadroyu da geliyor. Şimdi seçiyorlar.
Şimdi şuradan seçelim. Evet. Evet geldi.
Şimdi şu konuşulur, doğru. Bu konuşulacak da yazılıp çizilecek de. Şimdi bu rotasyonda evet Babel, Ömer Bayram ve Emre Kılıç'la başladı Fatih Hoca, değil mi? Hafta içi kupa maçına göre yani Lokomotiv Moskova'ya göre 3 tane rotasyon yaptı.
Evet hocam. Sol tarafa komple yapmış.
Şimdi rotasyon yaptı. Bu konuşulur. Katılıyorum Levent abinin söylediği, başka oyuncular olabilirdi. Devre arası hamle yapması gerekirdi. Geç geldi, değişiklikler hepsi tamam. Yani ama bu oyunla ilgili, organizasyonla ilgili de mutlaka konuşmak gerekir. Şahısları konuşurken Galatasaray bugün eğer topa sahip olup Viviano ile başlayan bir pas oyununda burada altılı bir blokla çıkmadı. Yani burayı ön tarafta mesela şunları alabiliyor muyuz? Şunları şuraya ileri alabiliyor muyuz mesela? Buraya Halil Dervişoğlu, buraya iç oyuncusu Cicaldau, şuraya ikiliye çıkıp Berkan da öne öne şuraya arkadaşlar. Şunu birazcık açalım hatta şu iki stoperi. Şunu da açarsak biraz. Şuraya Halil. Evet. Halil buraya. Cicaldau şuraya. Buraya da Berkan'la Emre, Berkan Kutlu, Emre, Emre şuraya, Jimmy Durmaz'a. Hayır hayır buraya. Berkan da buraya. Babel buraya. Kerem de buraya, Caner'in oraya. Babel, Kerem de burada. Bir altılı blokla buraya altılı baskı yapmadı. Şimdi baskı yapmayınca bak stoperleri de çıkartalım, alanı çıkartalım.
Oyunun ikinci yarısına başlarken yaptı hocam. Evet, doğru söylüyor.
Son bölümde yapmaya
Stoperleri
Hayır, yaptı
başladı.
şimdi
ama hocam doğru söylüyor. İkinci yarının hemen başında bir ara yaptı hocam biliyorsun. Topu taça attı kaleci.
katılıyorum Levent abi. Zaman zaman ilk yarıda oldu. Ben genel organizasyon için söylüyorum.
Ama az yaptı, haklısın.
Az. Şimdi bak çıkartalım, stoperleri de öne çıkartalım. Çıkartın buraya stoperler arkadaşlar. Buraya bekleri de çıkartın. Bekler de çıksın öne doğru. Ömer Bayram'la Yedlin. Burada 2'ye 2 kalacaklar. Pesic'le Boreni. 2'ye 2 kalıp burada altılı bir at oluşturmak gerekir.
Doğru.
Karagümrük'ün şimdi maça bakıyorsun 28 kere Galatasaray Karagümrük ceza sahası içine girmiş.
Ama çoğu son bölümde.
Bak son bölüm ama Karagümrük ne kaç defa girmiş? 8 kere. Karagümrük'ün en büyük sıkıntısı burada pas organizasyonu var. Buraya topu taşımakta sıkıntı yaşıyorlar. Özellikle maçların ikinci yarıları seyredin.